Türk Dil Kurumu sürtük kelimesinin tanımını değiştirdi mi? Bebek sahilinde kimler sevişir? Pique Shakira'yı kimle aldattı? Finlandiya'da geyiklerin boynuzlarını boyuyorlar mı? Hazırsanız cevaplar için başlayalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan geçen günlerde ağzını bozdu. Bu açıklama çok tepki çekti.
Bunlar böyle. Bunlar çürük. Bunlar sürtük.
Erdoğan bu tepkiler üzerine bir geri adım falan atmadı elbette. Ama iddiaya göre harekete geçen bir kurum olmuş. Türk Dil Kurumu. İddiaya göre kurum sürtük kelimesi için sözlük tanımında var olan fahişe ifadesini çıkarmış. Kanıt olarak da iki ayrı görsel kullanılmış. Fahişe kelimesi tanımlardan birinde var, diğerinde yok. Bir diğer iddiaya göre de aynı başlıktan bir başka muadil kelime kaldırılmış. Yalnız şöyle bir sorun var. Bu tanımlar farklı kelimelerin karşılığı. Biri sürtüğün, diğeri de hayat kadınının karşılığı. Sürtük kelimesinin tanımında hayat kadını yer alıyor. Hayat kadını kelimesinin karşılığında sürtük. Madem araştırmaya başladık, basılı sözlüğe de bakalım. TDK burada da fahişe kelimesini tercih etmemiş. Eski basımlarda ise durum farklı. Örneğin sözlüğün 1983 baskısında sürtük kelimesinin karşılığı olarak doğrudan orospu kelimesi kullanılmış. Bu tabirin 2010 baskısında terk edildiğini görüyoruz. Yani TDK bu konuda bir değişiklik yapmışsa bile yapalı en az 12 yıl olmuş. Vatandaşlık verilen Suriyeli sığınmacı sayısındaki artışın yalan yanlış haberlere de bir etkisi var. Kamuoyunun tepkisini çeken bütün hadiselere karışan kişilerin yabancı uyruklu olduğu iddiası ortaya atılıyor. Bu neredeyse bir alışkanlık haline aldı. İşte bir örnek. İstanbul Bebek sahilinde çekilen ve sosyal medyayı birbirine katan videoyu görmüşsünüzdür, görmemişseniz de duymuşsunuzdur. Videoda iki kişi gün ortasında ve insan içinde cinsel ilişkiye giriyordu. Video görüntülerdeki iki kişinin de mülteci olduğu iddiasıyla paylaşıldı. Erkek olanın Pakistanlı olduğu söylendi. İkili yakalandı. İstanbul Valiliği bir açıklama yaptı. Şüphelilerin önceden suç kayıtları olduğunu duyurdu. Kişilerin uyrukları ile ilgili direkt bir açıklamada bulunmadı ama ifade tutanaklarına bakınca erkek ÖK'nin Çorum'un Sungurlu ilçesine kayıtlı olduğu görülebiliyor. Ayrıca basına yansıyan fotoğraflarında da kolundaki dövmeyi görebiliyoruz. Canım anam yazıyor. Özetle adam mülteci değil. Peki ya kadın? Aslen yabancı uyruklu olabileceği fakat soyadının Türkçe olduğu görülüyor. Belki de azınlık mensubu. Mülteci olduğuna yönelik bir kanıt yok. İçinde cinsel temas geçen başka bir iddiayla devam edelim. Sosyal medyada ve çeşitli internet sitelerinde yer alan haberlerde Barcelonalı futbolcu Gerard Pique'nin sevgilisi Shakira'yı aldattığı iddia edildi. Hem de kiminle? Takım arkadaşı Gavi'nin annesiyle. Haberin ilk çıkış noktası El Periodico. 1 Haziran 2022 tarihli habere göre Shakira, Pique'nin başka bir kadınla beraber olduğunu öğrendi ve çift ayrı yaşamaya başladı.
Ancak bu haberde Gavi'ye ya da annesine dair bir detay yer almıyor. O bu işe nereden karışmış? Hazır olun, Türkler karıştırmış. Şöyle ki haberin ardından Asmarka isimli bir Türkçe hesap hikayeye Gavi'yi ve annesini ekliyor. Çok da ilgi görmeyen bu paylaşım daha sonra parodi haberleriyle tanınan Le Marque Sports isimli hesabın radarına takılıyor. İddianın kaynağı olarak El Periodica'ya benzeyen ancak gerçekte var olmayan El Periodico isimli internet sitesi gösteriliyor. Bu paylaşım alıp başını gidiyor. Daha sonra gazeteci Mehmet Esat Açıl var olmayan El Periodico kaynaklı iddiayı İngilizceye çevirerek Twitter'da paylaşıyor. Paylaşımı birçok İspanyol kullanıcı alıntılayıp beğeniyor. Oradan da bazı İspanyol internet sitelerine sıçrıyor. Böylece Türkiye'de uydurulan haber Akdeniz'in öbür ucuna, İspanya'ya kadar uzanmış oluyor. Bu arada esas kaynak olan El Periodico'da da Pique'nin beraber olduğu kadınla ilgili başka bir haber var. 20'li yaşlarda genç ve sarışın olduğu söyleniyor. Goal.com'da konuyu Ruben Uria González isimli gazeteciye sormuş. González, Pique'nin birlikte olduğu kişinin öğleden sonraları garsonluk yapan 20 yaşında genç bir öğrenci olduğunu dile getirmiş. Barcelonalı Gavi'nin annesi takdir edersiniz ki bu tarif edilen özelliklere uymuyor. Yani haber uydurma ama iyi uydurulmuş. Sıradaki tweet'e bakıyoruz. Maziyi hatırlayalım. Trump, Erdoğan bir yıldır sınırlarını güçlendiriyor. Türkiye'nin büyük miktarda ve sınırsız askeri var. Çünkü biliyorsunuz Türkiye sınırını korumak için orada. Türkler öğle yemeğine çıkar gibi savaşa çıkıyor. Maziyi hatırlıyoruz çünkü bu iddia daha önce de dile getirilmişti. Buna göre Trump Ekim 2019'da katıldığı Fox TV yayınında Türkiye'nin Barış Pınarı Harekatı'na yönelik yorumda bulundu. Türkler öğle yemeğine çıkar gibi savaşa çıkıyor ifadelerini kullandı. Dinliyoruz, öyle demiyor. Türkler yüzyıllardır Kürtlerle savaşıyor. Türkler için Kürtlerle savaşmak, öğle yemeğine çıkmak kadar sıradan. Donald Trump'ın kullandığı ifadelerin amacı Türklerin savaşçı karakterini övmek değil, kendi deyimiyle Türklerin Kürtlerle savaşının süregelen olağan bir durum olduğunu söylüyor. Burada karşılaştığımız durum bir çarpıtma. Bir gecede cahil bırakıldık, atalarımızın mezar taşlarını okuyamaz olduk cümlesini biliyorsunuz. Peki dar ağacında can vermekten kurtulmak için şapka satın aldığı biliyor muydunuz? Hatta bunun bir gazete ilanı da varmış. Şapka kanununun kabulünün ardından dönemin gazetelerinde şapka mağazaları tarafından yayımlanmış. Dar ağacında can vermekten kurtulmak için şapka satın al denmiş. Arşivi tarıyoruz. Cumhuriyet şapka mağazası var ama böyle bir ilan yok. Bu görsel orijinalin üzerinde oynamayla yapılmış. Zaten o dönemde bu kullanılan font da henüz yoktu. Fontun adı Corbel. 2007 yılında hayatımıza girdi. Söz konusu kısmın dar ağaçsız versiyonlarını da internette görebiliyoruz. Gerçi burada da Rum'u zengin etmek için kanun çıkarıldı demişler.
Sosyal medyada serbest gezen bir geyik, boynuzları fosforlu renklere boyanmış. İddiaya göre Finlandiya'da boyanmış. Araba çarpmasın diye. Görseli aratıyoruz. İlk kez Vasyen Katro isimli dijital tasarımcı tarafından Instagram'da paylaşıldığı görülüyor. Katro burada görseli dijital ortamda ürettiğini de belirtmiş. Teyit bununla da yetinmemiş, detaylı bilgi almak üzere tasarımcıyla iletişime geçmiş. Katro görselin tümüyle dijital ortamda üretildiğini doğrulamış. Geyiklerin boynuzlarının boyanması Finlandiya'da daha önce denenmiş bir uygulama ancak beklenen sonucu vermediği gerekçesiyle vazgeçilmiş. Sürücülerin geyiklerin yerini görebileceği bir başka uygulama üzerinde çalışılıyormuş. Sıradaki paylaşımda birden çok ilginç nokta var. Lana Del Rey'in ünlü olmadan önce Ahmet Ertegün'ün barında sahneye çıktığı yazılmış. Ayrıca meşhur Ahmet Ertegün'den de Ahmet Ertegün adında bir Türk olarak bahsedilmiş. Burada doğru olmayan kısımları aslında çıplak gözle bile görmek mümkün ama net bilgi vermek adına biz yine de aramayı yapıyoruz. Karşımıza İlhan Erşahin'in New York'taki barı Nublu Club'ın Facebook hesabı çıkıyor. Gönderiye Lana Del Rey at Nublu, Before She Was Lana Del Rey notu düşülmüş. Ayrıca şarkıcının hayran sayfası olan lanadelrey.fandom.com'da da bugüne ait başka fotolar görüyoruz. O günün de bir afişi var. Bahsi geçen Elizabeth Grant, Lana Del Rey. Bu sanatçının ünlü olmadan önce tanındığı isim. Fotoğrafın böyle bir söylemle yayılmasının sebebi arkada görülen Ahmet Ertegün yazısı olsa gerek. Ertegün, The Rolling Stones, Led Zeppelin gibi dünyaca ünlü birçok sanatçının parlamasını sağlamıştı. İsmi büyük ihtimalle Erşahin'in barının duvarına da bu yüzden yazılmış. Bu kazan kasayla bitirelim. Sık sık internette karşımıza çıkıyor. Antep'te olduğu düşünülüyor. Malumat furuş bu gidişe bir dur demiş. Burası Antep değil Kuveyt. Mekanın adı da Friş Sveyla. Restoranın internetteki görsellerine bakınca kazan kasayı görüyoruz. Aynı restoranın Londra'da da bir şubesi var. Kazan orada da var. Ama Antep'te şubeleri yok. Dolayısıyla kazan bizim değil. Kazan kazanla biten bir bölüm oldu. Haftaya görüşürüz.